Kırmızı et fiyatları yükselişe geçti ve ortaya çıkan fırsatçılar yüzünden kebapçılar et bulamaz oldu. Parasını verip bile alamıyoruz diyen esnaf özellikle stok yapanlara ateş püskürdü.
Şu anda çok büyük bir sıkıntı çekiyoruz et bulmakta.
on iki senedir buradayım. Daha böyle bir dönem yaşamadım.
Bir kilo et olmuş yüz elli T L. Yani parayla gidiyorsun, parayla bulamıyorsun.
Kebapçılar bu sıralar isyanda. Çünkü kasabı arıyorlar et sipariş vermek için ama her defasında istedikleri miktarda et alamıyorlar. Kasaptan gelen yanıt genelde aynı.
Kasap her gün geliyor. Bize dedi abi yarı yarıya indiririm.
Peki ama bu durum fiyatlara nasıl yansıyor?
Zam yapmak için eti kara borsaya sürüyorlar.
İşte et bulamayan kebapçıların isyanı.
Mesela bu ete kuyruk da karıştırıyoruz, elden çekiyoruz. O bile yok.
Afyon, Kıvırcık, Trakya, Balıkesir. Biz buraya, bu etlerle çalışıyoruz. Şu an o et de yok.
Bize normalde ortalama günde şişlik sadece koyun eti, kuzu eti yüz kilo geliyordu.
Ama son zamanlarda kasaplarda et bulamaz oldular. yüz kilodan günlük et alımı otuz kırk kiloya kadar düştü.
Şimdi kasabı arıyorum. Bak kasap şimdi ne diyecek? Abi bugün etlerden ne haber?
Vallahi nedenini biz de anlayamıyoruz ki. Her bayramda, Ramazan girişinde hep böyle oluyor.
İşte durum bu. Yani onun için ne hem zamlı hem et bulamıyorsun.
Az önce telefonla konuştuk. Şimdi de soluğu Kasap Sabri Bey'in yanında aldık. Kasap Sabri Bey'e göre aslında ette sıkıntı yok. Parayı veren düdüğü çalıyor.
Her zamanki olan şey, zam zamanı işte et yok, et bulamıyoruz diyorlar besiciler, kesenler. Zamı aldıkları zaman et her zaman geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bu gidişle et yiyecek vatandaş bulamayacaklar yani.
Kebapçılara göre bu durum bayramdan sonra gelecek olan zammın sinyali.
Bayramdan sonra büyük bir zam geleceği bekleniyor. Büyük tüccarların hepsi eti geride tutuyor. Şokluyorlar, hepsini dolaplarına koyuyorlar. Mal bize gelmesin diye.